Hoş geldiniz Konyalı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle unlu şehriye çorbası yapacağız. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir miktar da sıvı yağ. Tenceremize alalım. Yağımız eridikten sonra bir kaşık un. Biraz da bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Unumuz kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Biraz da salçamızla beraber kavuralım. Şimdi beş su bardağı su ilave edelim. Ben suyumuz kaynadıktan sonra şehriyeleri döküyorum. Bir su bardağı şehriyemiz var, arpa şehriye. Baharatlarımız var. Tuz, karabiber, kimyon, pul biber, nane. Ben hepsinden yarım çay kaşığı koydum. Siz istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Kaynamaya bırakacağız. Bir on dakika içinde pişmiş olur çorbamız. Ve çorbamız hazır. Şimdi servis yapabiliriz. Kasemize alalım. Çorbamız hazır. Afiyet olsun. İsterseniz limon da sıkabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.